Evet güzel dostlarım, güzel kardeşlerim. Lahmacun nasıl yenilecekse bakın nasıl yenilir lahmacun. Antep lahmacunun içine güzel acılı biber ve ateşte közlenmiş biber, patlıcan. Hmm, Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Harika harika. Mis gibi acı be. Çiğ köftenin tadına da bakayım. Müthiş. Lahmacun dediğimin böyle altı gevrek olacak. Mis gibi nar gibi kızaracak. Acı ama nasıl acı? Yakıyor. Rabbim sana şükürler olsun. Olmayanlara versin. Amin. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ama yemek de bana yakışıyor yalnız ha.
Ey maşallah.
Hmm. Evet, hepinizi Saray Saç Tava'ya bekliyorum. Lezzetin tadını görün.